Hepinize Minecraft'ta ne yapıyoruz arkadaşlar? Benim bir tane her şeyim var, dünyam var. Evler diye böyle çok güzel evler yapmaya çalışıyorum. Daha yeni açtım bu dünyayı. Ben şimdi o dünyadaki evleri göstereceğim arkadaşlar. Bakın bu birinci ev. Bir tane dağın içinde, böyle inceleyin. Böyle dağın içinde. Buradan girişi var. Şurada sandığı falan, ışıkları var. Çok güzel gözüküyor böyle bence. Şimdi girelim. Burada bir ışığı var. Crafting table var. Açıyoruz kapıyı. İçeriye giriyoruz. Burada bir ışık daha var. Burada bir kapı ve bom. Çok güzel bir oda. Burada bir çiçek şeyi var. Ağaç gibi. Burada iki tane yatağım var. İki kişilik. Burada bir tablom var. Burada ışıklarım var. Burası böyle. Burada işte üst kat var. Bir tane daha şey var. Sonra buradan da çıkış var. Ha, buradan parkur yapabiliyorsunuz. Sonra dağın tepesine çıkarsınız işte buradan parkur yaparak. Atlarsınız buradan. Havuz falan da yapabilirsiniz. Bu ilk birinci güzel evimizdi. Bayağı da güzel bence. Tamam, şimdi ikinci ev. Bu dağın yine burasında. Bu evde böyle bir şey. Sanki evi böyle zincirler tutuyormuş gibi. Şu şeylerle sanki zincirler tutuyormuş gibi yaptım evi. Ama aslında duvar dağın içinde değil. Bu dağ yapışık. Aslında benim planım böyle değildi. Dağ yapışık olmayacaktı. Sadece şuradaki burayı çok kısa yaptığım için biraz daha uzun yapsaydım daha güzel olacaktı. Şimdi içini göstereyim. Şuradan giriyoruz. Ya buradan girmiyorsunuz. Burada bir merdiven var. Burada sandıklar var. Bu arada basamaklardan yaptığım yeri. Sonra burada işte kafa var, çiçek var, fırın var, crafting table var. Bir tane daha kafa var. Böyle çok güzel bir manzarası var buradan. Eğilip de izleyebiliyorsunuz. Sonra buradan aşağı kata iniyorsunuz. Aşağı katta pis creeper var ama creeper yazamadım. Aslında yazabilirdim ama üşendiğim için yazmadım. Bu benim arkadaşım. Burada işte şey var. İsmini unuttuğum şey var. Sonra burada çok güzel bir balkon var. Buradan izliyorsunuz.
Hatta buraya belki sandalye de yapabilirim. Çok güzel. Bu arada shader'lı bu arada. Yani shader'lı. Daha da gündüz yapalım. Daha da güzel olsun. Böyle daha güzel oldu vallahi. Sonra buradan gidelim öbür eve. Arkadaşlar ama öbür ev çok güzel değil. Küçük bir ev. Tam Survivor hayatında yaşamak için bir ev. Böyle bunlar gibi büyük bir ev de değil. Cücük kadar bakın gördün, görmüş olabilirsiniz. Bakın yerin altında ama küçücük. Cücük kadar yeri var. Tam bu bir Survivor evi. Hem az malzemeli. Burada iki tane camı var. Hem oradan ışık da geliyor. Böyle bir yer buradan bakınca. Küçük ama çok güzel. Siz bunu isterseniz büyütün. Böyle bir yer var. Şu tuzak kapısından giriliyor. Girelim. Giremiyorum. Niye giremiyorum? Gir hadi, girebilirim. Niye girilmiyor? Vallahi sinirim bozuldu he. Hadi girebilirim. Abicim niye giremiyorum ya? Aa niye girilmiyor ya? Kıracağım şimdi şu tuzak kapısını. Bekle. Bu tuzak kapısını kırıp gireyim. Hı. Geriden koyarım. Bakın arkadaşlar burada bir tablo var. Meşaleler var. İşte bir tane merdiven var. Burada kitaplıklar falan var. Burada işte fırın var. Şey var. Crafting table var. Yine kitaplık var. Şey basabilirsiniz. Büyük falan. Burada bir sandığınız var. Çok kullanışlı bir ev. Az malzeme istiyor. Küçücük ama çok güzel. Bu da böyle bir ev. Çok güzel bir ev gerçekten. Çok kullanışlı Survivor için. Survivor için. Survivor, Survivor. Yine biz en güzel evimize gidelim arkadaşlar. Siz oylayın arkadaşlar yorumlarda en güzel ev hangisi olsun, oldu diye. Bence arkadaşlar en güzel ev şu dağın içindeki ev bakın. Şu hani yuvarlak penceresi olan vardı ya. Bence en güzel ev o. Çünkü çok güzel gözüküyor. Yine gidelim direkt o eve.
Çok güzel bu ev ya. Baksanıza. Çok güzel gözükmüyor mu bu ev? Bu ev gerçekten güzel ama. Çok güzel gözüküyor. Gerçekten güzel. Çok güzel ya. Hatta fotoğraf alayım. Evet. Çok güzel arkadaşlar bu ev. Arkadaşlar bu videodan da bu kadardı arkadaşlar. Evet. Hem de şu arkadaşlar. Like, yorum at, ya, like yorum atmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar. Bay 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 bay. Hadi.